Köpek balıkları okyanusların en ilgi çeken, en çok araştırılan, en çok merak uyandıran, öte yandan da ortalıkta hakkında en fazla yanlış bilgi dolanan canlılar arasında. Ortalama 400 milyon yıldır, yani ağaçlardan uzun süredir dünyada olan bu büyüleyici canlılar hakkında en sık karşılaşılan efsaneleri ve doğrularını sizler için araştırdım. Bırakın birlikte yüzme fikrinden, televizyon ekranında bile görmekten ürktüğümüz köpek balıkları ile ilgili pek çok şeyi 1975 yılında çekilen ve yönetmenliğini Steven Spielberg'ün yaptığı Jaws filminden öğrenmiş olabiliriz. Köpek balıkları hakkında ekranlardan gördüğümüzden daha fazla detay bu videoda olacak. Videoya geçmeden kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. O zaman videoya geçelim. Bilinen yaklaşık 500 köpek balığı türü, büyüklüğü, şekli, bulunduğu çevre ve beslenme şekli açısından birbirinden farklılık gösterir. Fenerli cüce köpek balığı gibi köpek balığı türlerinin bazıları avucunuzun içine sığacak büyüklüktedir. Bunun aksine büyük beyaz köpek balıkları gibi 15 metre uzunluğuna varan köpek balıkları da vardır. Deniz dibinde yaşayan ve bir goblin köpek balığı türü olan Mitsukurina owstoni, dik burunlular takımı arasında yaşayan en eski tür. Geçmişi 125 milyon yıl öncesine giden bu takımda büyük beyaz köpek balığı, sapan köpek balığı, maka köpek balıkları da yer alıyor. İlk köpek balığı 450 ila 455 milyon yıl önce ortaya çıkmış fakat köpek balıklarının esnek kıkırdak iskeletleri pek korunamamış, bu nedenle ilk köpek balığı türlerine fosil kayıtlarında pek fazla rastlanmıyor.
Araştırmacılar sadece dişlerin bir köpek balığı türünü sınıflandırmak için yeterli olup olmadığı konusunda anlaşamasa da fosilleşmiş dişler köpek balıklarının varlığına dair en eski kanıtlar. Bütün köpek balıklarının çene kemikleri ve solungaç açıklığı vardır ve pek çok balık türünün aksine iskeletleri kemik değil kıkırdak yapılıdır. Kemikli balıklarda dibe batmamalarını sağlayan hava dolu yüzme kesesi bulunurken köpek balıklarında böyle bir yapı yoktur. Köpek balıkları batmamak için bu yapı yerine bir çeşit iç yüzdürme aracı gibi işlev gören büyük ve yağlı karaciğerlerini kullanır. Çoğu köpek balığı pek çok balık gibi soğukkanlıdır. Fakat beyaz köpek balığının da aralarında olduğu bazı köpek balıkları sıcakkanlıdır. Vücut iç sıcaklığının suyun sıcaklığından daha ılık olması bu canlılara hız konusunda avantaj sağlamakta. Köpek balıkları bu sayede daha hızlı gelişiyor, daha hızlı yüzüyor ve daha etkin avlanıyorlar. Bunlar benzer büyüklükteki soğukkanlı kuzenlerine göre 10 kat daha fazla besine ihtiyaç duyar. Bir köpek balığının çevresinde besin olduğunda çılgına döneceğini düşünebilirsiniz. Aslında bu durumun onlar için daha çok bir ziyafete benzediği söylenebilir. Güney Afrika kıyılarında bir balina cesediyle beslenen büyük beyaz köpek balıklarını gözlemleyen araştırmacılar, birden fazla köpek balığının yan yana beslendiğini ve rahatlama göstergesi sayılan davranışlar sergilediklerini belirledi.
Büyük beyaz köpek balığının da dahil olduğu bazı köpek balığı türleri gözlerini korumak için göz merceklerini geriye doğru kaydırır. Diğer türler gözlerini niktitant zar denilen üçüncü bir göz kapağı ile korur. 2,6 milyon yıl önce soyu tükenen ve boyu 15 metreden daha uzun olan megalodon, yaşadığı dönemin en büyük köpek balığıydı. 2010'da paleontologlar Panama sahilinde boyları 180 santimetreden daha uzun yeni doğan yavruların bulunduğu 10 milyon yıllık bir megalodon yuvası bulduklarını duyurdu. Peki köpek balıklarının kansere yakalandığını biliyor muydun? Bu konu 1908'de bir mavi köpek balığında kötü huylu bir tümör tespit edildiğinden beri biliniyor. Her ne kadar insanlar köpek balıklarını kendileri için bir tehdit olarak algılasa da aslında durum bunun tam tersi. Her yıl 100 milyona yakın köpek balığı balıkçıların sırt yüzgeci toplama işlemine kurban gidiyor. Balıkçılar yakaladıkları köpek balıklarının sırt yüzgecini kesiyor ve onları yaralı olarak okyanusa atıp ölüme terk ediyorlar. Kesilen yüzgeçler köpek balığı yüzgeci çorbası yapan restoranlara satılıyor. Bu da her yıl yaklaşık 100 milyon köpek balığının öldürülmesi anlamına geliyor.
Bu uygulama yalnızca köpek balıklarını değil, köpek balıklarının sayısının azalmasına bağlı olarak dengesi bozulan tüm besin zincirini de tehdit ediyor.